Besin zincirinde bulunan canlılar aşağıdaki harflerle gösterilmiştir. Buna göre Z canlısının sayısı azalırsa hangi canlıların sayısı azalır? Besin zinciri canlıların birbirleri yemesiyle oluşan bir zincirdir. Bu zincire baktığımızda benim Z canlımın sayısının azalması T'nin azalmasına ve K'nın azalmasına sebep olur. Y canlısı artar iken X canlısı azalır. Buradan yola çıkaraktan azalanları sorduğu için X canlısı, Z canlısı zaten azalıyordu. T canlısı ve K canlısıdır ve doğru seçenek E seçeneğidir. Besin zincirinin birinci trofolojik düzeyinde bulunan, birinci trofolojik düzeyde bulunan canlı birinci basamaktaki üretici canlımızdır. Bu canlı ile ilgili hangisi doğrudur? Besin zincirinde bulunan diğer canlılara organik besin sağlayacaktır. Evet, çünkü besin olarak kullanılır. Besin zincirinde enerji dönüşümünü başlatan temelde bulunan üretici canlılarımızdır. Bu ifade de bizim için doğrudur. Birey sayısı en fazla olan canlı bir biyolojik birikiminin en az olduğu canlı temeldeki canlılardır. Birey sayısı üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe azalacaktır. O yüzden birey sayısı en çok demeliydi. Dokularda biriken zehirli madde miktarı üreticiden tüketiciye doğru artar. Bu sebeple bu seçenek de yanlıştır. Doğru seçeneğimiz bir ve ikinin olduğu A seçeneğidir. Ekosistemde bulunan besin ağı verilmiştir. Benim otumu yiyen serçem, çekirgem, tavşanım, ineğim var. Bunu kurbağa, bunu yılan yiyor. Besin zincirinde ikinci dereceden tüketici canlılar olabilir. İkinci dereceli, ikinci dereceli olmaksı demek ikinci basamakta olması demektir. Şimdi ben buradan bir besin zinciri oluşturduğum zaman benim bu canlıların birinci trofolojik düzeyde birinci tüketici, kurbağam benim ikinci tüketicidir. Şuradaki zincire baktığımızda buradan aktarılan zincirde yılan ikinci tüketicidir. O yüzden doğru seçeneğimizin bu besin zincirinde kurbağa ve yılanın olduğu D seçeneği olması gerekir. Tabloda dokularda biriken zehirli madde miktarı verilmiştir. Son tüketiciden üreticiye doğru baktığımızda ben besin zincirinde üreticiden tüketiciye doğru gittikçe zehirli madde miktarı artar ifadesini kullanıyorum. Buradan yola çıkaraktan bizim buradaki mekanizmamızda zehirli madde miktarı son tüketici olan en çok zehirli maddenin biriktiği M canlısı. Sonra zehirli maddenin biriktiği L canlısı, en az olan K canlısıdır. Sıralamam M L K şeklindedir ve E seçeneği olmalıdır.
Aynı ekosistemde bulunan canlılar verilmiştir. Besin zincirinde biyokütlesi en fazla olan, biyokütlesi en fazla olan canlı temeldeki üretici canlıdır. Üretici canlımız besin zincirinde buğdaydır. Bu sebeple doğru seçenek A seçeneğidir. Besin zincirinde bulunan canlılar numaralandırılmıştır. Beslenme şekliyle ilgili hangisi doğrudur? Benim bir numaralı canlım üretici canlımdır. Yani benim bir numaralı canlıma biz besin zincirinin temeli diyoruz. Bir numaralı canlı ile beslenen canlım kimdir? iki numaralı canlım, daha sonra üç numaralı canlım, daha sonra dört numaralı canlım şeklinde olacaktır. Buradan yola çıkarak iki numaralı canlı otla beslendiği için otçul beslenen bir canlıdır. Benim dört numaralı canlıma baktığımda zincirde direkt birden dörde giden zincir ve birden bu şekilde dörde giden bir zincir var. dört burada otçul, burada etçil olduğu için iki farklı beslenme tarzına sahiptir. Bir numaralı canlı yani bitki inorganik maddeleri oksidasyonla değil fotosentezle, oksidasyon kemosentez yaparak besin üretimi ama kemosentetikler prokaryotik canlılar oldukları için gözle görülmezler ve zincirin temelini oluşturamazlar. Bu sebeple doğru seçeneğin bir ve ikinin olduğu B seçeneği olması gerekir. Aşağıdaki besin zincirinde bulunan canlılar karışık olarak verilmiştir. Buna göre ben buradan bir besin zinciri oluşturduğum zaman temelimde otumun olması lazım. Otumu yiyen canlımın ise tırtır olması gerekir. Tırtırı yiyen canlımın serçe, serçeyi yiyen canlımın yılan, yılanı yiyen canlımın ise atmaca olduğu gösterilmiştir. Buradan yola çıkarak toplam biyokütlesi en fazla olan canlımın her zaman temelde bulunan üretici canlım olması gerekir. Dokularında en fazla zehirli madde birikimi son tüketici basamakta olduğu için son tüketici canlı grubunda olması gerekir. O yüzden biz şıklardan gittiğimizde buraya da beş yazarız. Üçüncü dereceden tüketici benim birinci tüketicim, ikinci tüketicim, üçüncü tüketicim oldu. Buranın da bir olması gerekir ve doğru seçeneğin D seçeneği olması gerekir. Aynı besin zincirinde bulunan K L M N canlıları ile ilgili M canlısı ışık enerjisini kullanıyorsa bu bir üretici canlıdır ve besin piramidinin temelini oluşturan canlı olmak zorundadır. N canlısı üçüncü trofojik düzeyde ise bu birinci basamak, burası ikinci basamak, burası üçüncü basamak olacağına göre biz buraya N canlısını yazacağız. K canlısı herbivör beslenen bir canlıdır. Benim herbivör olmam demek otla beslenmem demektir. O yüzden birinci trofojik düzeyde bulunacaktır. Ve son olarak L canlım kaldığı için sıralamamın M, K, N, L şeklinde olup Edirne olması gerekir.
Besin zincirinde bazı canlılarda bulunan özellikler verilmiştir. Benim X canlımın, Y canlımın, Z canlımın, T canlımın ve K canlımdan oluşan bir zincirimiz var. Bu zincirde X canlısı üretici olduğunu, Y canlısı birinci tüketici, Z canlısı ikinci tüketici, T canlısı üçüncü tüketici, K canlısı dördüncü tüketici diyemiyoruz. Çünkü bize burada özellikleri vermiştir. Buradan yola çıkarak biyokütlesi en fazla olan canlımızın üretici canlı olması gerekir. O yüzden besin zincirimizin bizim neyle başlaması lazım? Y canlısıyla başlaması lazım. Birey sayısının en az olduğu canlımızın ise ne olması gerekiyor? Üreticiden tüketiciye doğru azaldığı için son basamakta T canlısının olması gerekiyor. Burada X canlısı ikinci trofojik düzeyde yer alırsa birinci özellik otçul beslenme olabilir. Evet, benim bu canlım ikinci trofojik düzeyde olursa o onun otçul beslendiğini gösterir. Doğru bir ifadedir. Benim buradaki düzenekte T canlısı besin piramidinin en üstünde bulunacaktır. Çünkü son tüketicidir. Bu ifade de doğrudur. T canlısı K canlısı ile besleniyor ise, T canlısı K canlısı ile besleniyor ise üçüncü dereceden tüketici olabilir mi? Evet, bir X'tir, iki K'dır, üç T olacaktır. Doğru bir ifadedir. Üçüncü özellik inorganik besinleri organik besine çevirme olabilir mi? Benim üçüncü özelliğime baktığım zaman üçüncü özelliğimde inorganik maddenin organik besine çevrilmesi olamaz. Çünkü bunu yapan benim sadece Y canlımdır. Yani bu canlımın fotosentez yapmasıdır. O yüzden yanlış bir ifadedir. İkinci özellik etçil olarak beslenme olabilir mi? İkinci özelliğe baktığımızda biz Z canlısını besin piramidinde etçil olan canlı olarak kabul edebiliriz. O yüzden yanlış olan seçenek D seçeneğidir. Ekosistemdeki besin ağı gösterilmiştir. Buna göre hangisi yapılamaz? F canlısı ikinci, üçüncü ve dördüncü dereceden tüketici olabilir mi? Bizim buradaki üretici canlımız bitkimizdir. Bitkimizi fare yer, faremizi kartal yiyecektir bu zincirde. Diğer zincirde çekirge, çekirgeyi kuş, kuşu yılan, yılanı kartal yiyecektir. Biz o yüzden F canlısı ile alakalı F canlısı ikinci, F canlısı üçüncü ve dördüncü tüketici olabilir mi? Evet, zincirde benim birinci tüketicim, birinci tüketicim, ikinci tüketicim, üçüncü tüketicim, dördüncü tüketicim olabilir. Ben buradaki besin zincirinde birinci, ikinci, üçüncü tüketici diye alabilirim. Ben şuradaki besin zincirinde ise bu canlı grubunu birinci ve ikinci diye alabilirim. Bu sebeple bu ifademiz doğru bir ifadedir.
Besin zincirinde E canlısının çıkartılması demek D ve F'nin son tüketici canlılar olması anlamına gelecektir. Bu ifade de bizim için doğru bir ifadedir. Çünkü bu canlımız bizim bu basamaktaki ikinci, bu basamaktaki üçüncü tüketicimizdi. Biz burayı e, tükettiğimiz ya da çıkardığımız zaman son tüketici canlılarımız D ve F canlısı olmak zorunda kalacaktır. Bu ifade de doğrudur. B, C, F canlıları otçul canlılar. Otçul olmak demek ne demek? Otu yemek demektir. Benim burada B canlım otçuldur, C canlım otçuldur. Ama benim buradaki F canlım her zaman için ikinci, üçüncü, dördüncü olduğu için etçildir. Bu sebeple yanlış olan seçenek B seçeneğidir.